Ama niye böyle? Yani hani e, Auction House'da neden ucuz item satamıyoruz? Bunu da aslında tam olarak açıklamasıyla beraber yazsalarmış daha tatlı olabilirmiş. Ya bir önemi yok ama e, niye böyle olmuş anlamadım. Ya ben mesela ucuz itemleri Auction House'da satmak daha çok hoşuma gidiyor. Ya seri seri gidiyor. Belki de piyasa düşmesin diyedir. Death Valley iki açılış ve kapanış saatleri güncellendi. Güzel. Tüm görevler güncellendi. Karakterlerin görevleri sıfırlandı. Güzel. Keşke görevleri yapsaydım, yetmiş beş level olurdum ya. yetmiş beş level olurdum. Tüm zırhlar kalitesine göre fiziksel savunma bonusu alacak şekilde güncelleme yapıldı. Güzel. Mantıklı. Oyun biraz daha yavaşlamış. Oyunun metası değişti. Yani bu şimdi e, göze çok fazla yansır aslında. Farkında değil insanlar da. Büyük bir meta değişimi yaratır. Mağazalarda satışa sunulan Attack Scroll eşyasının sağladığı bonus güncellendi. Oo, oo, işte şimdi Warrior oynanır. yüzde on beşten yüzde yirmi. Çok başka bir olay şu an. Yani gerçekleşen şey baş ilginç. Notice. Ama bu C Z'ye etki etmez. Yani e, Death Valley'de şöyle bir şey var. Death Valley'nin şimdi fiziksel savunma bonusu alıyor herkes. Warrior'lar atak kazanıyor. Aynı şeye denk gelmiş oluyor. Drop Upgrade Craft Exchange sistemi aktif edildi. Drop, Upgrade, Craft ve Exchange sistemi. Artık belirli eşyalar elde ettiğinde sohbet bölümünden bildirim alınacak. Droplar ve meslektaşlarla veya eşya değişim chest V B sisteminde sadece unik eşya elde edildiğinde bildirim geçilecek. Güzel. Eşya yükseltmelerde epik ve unik kalite eşyaların artı yedi seviye ve üstü başarılı yükseltmelerine bildirim geçecek. Güzel. Imperial zırh görevleri ödüllerinden kaldırıldı. Güzel. Bu daha iyi olmuş. Tabii ki de Vedo, e, what we want. Cevap sorabilirsin, ne demek? B V V etkinliğinde artık karşı ırk mesajlarını görebileceksiniz. E, tamam. Zindan e, eşleştirmelerinde bildirilen hatalar. Bunlar tamam. Benim için önemli değil. sekiz Sting ve altı Mystic efekt eklenmiş. Güzel. Death Valley, Blood Valley var haritalarında dair bildirilen, tamam, bunlar da normal. Optimizasyon. Anti-aliasing M S A gelmiş. Güzel. Beni tatmin eder. İstemciden artık düşük ayarlar seçildiğinde gölgeler kapalı halde oyun başlatacaktır. Güzel. Birkaç tane şey gelmiş. Neden Rise Online oynuyorsun? Beni tatmin etmeni istiyorum. Lütfen, merak ediyorum. Çünkü bilmek istiyorum. Abi, eğer beni samimi buluyorsan ve bu soruyu sorduysan, eğer beni samimi buluyorsan ve bu soruyu sorduysan, yani bana e, samimi yaklaşıp bu soruyu ve samimi cevap vermemi Bekliyorsan yanılıyorsun diyormuş. Hayır, cevap vereceğim. Sonuna kadar. Ama önce bir su alıp geliyorum. Hemen cevap vereceğim sana. Seni öyle bir tatmin edeceğim ki. Beni canla başla dinleyecek misin? Ben boşuna bir şey anlatmak istemiyorum. Rise Online hiç oynadın mı? İndirip oynadın mı? Bana onu söyle. Güzel bir bilgisayarda. Oynamadım, dinleyeceğim. Heh. Abi birincisi olay şu. Oyun içerisinde de aynı şekilde. Yani iyi bir ekran kartın varsa oyundaki ortamdan, müziklerden ve şeyden zaten zevk alacaksın. Hadi bak girdim oyuna şimdi, tamam mı? Şöyle bir kenara çekiliyorum. Yayındayım diye görüntüyü normalde medium yaptım. Ee, normalde ben Epic'te ya da High'de oynuyorum. Şöyle bir bak abi. Şöyle bir bak. Tamam mı? Şöyle bir etrafındaki ortama bak. Görüyor musun etrafındaki ortamı? Dorion'a geçeyim. Bak gerçekten söylüyorum. Ciddi söylüyorum. Hani benim bir de sen yayında bulanık görüyorsun kanka. Hani oyunu yayında bulanık görüyorsun. Bak gerçekten oyun yayında çok bulanık. Çünkü bilgisayar çift P C değil falandı filandı. Ya ben oyunu açınca abi, oyunu açınca böyle görsel benim gözüme böyle hitap etsin istiyorum, anladın mı? Onu çok iyi yaptılar. Yani onu çok çok iyi yaptılar. Farkında değiller. Hani renk paletinde sıkıntı vardı. Bunları düzelttiler. Tonajlarla oynadılar. Oyundaki ışıklarla oynadılar. Ya abi oyundaki ortama bak ya. Dur şu yeni gelen ayarları yapayım bir. Ben hemen yapacağım, yapacağım dur. Oyun bir de şu an bin seksen p'de değil bende ha, biliyor musun? Ekran yüzdesi falan kısık. Şöyle bir ortama, atmosfere, oyunun içerisindeki her şeye bir bak. Ondan sonra kendine şunu söyle. Ben bu oyunda ne yapabilirim? Bak oyunu oynarken itemlerin bir sürü kombinasyonları var. Bak bir sürü kombinasyonları var. Elit botlar var, görev elit botları var. İşte ondan sonra enchanted elit botlar var. Enchanted işte şey botlar var. Bu yeni gelen, bunun bir üstü de var işte. Elitin bir üstü var. Onların bir üstü var. Her şeyin sürekli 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 üstü var. E sürekli sürekli üstü olunca bu itemlerin de ve sürekli böyle farklı kombinasyonları, farklı özellikleri olunca insan da diyor ki mesela Warrior yazayım. Elitleri görüyor musun? Imperial'ları. Görüyorsun değil mi? Mesela bunların Enchanted versiyonları var ya. Bunun Enchanted'ını toplamaya çalışıyorsun. Elitini toplamaya çalışıyorsun. Ondan sonra Imperial'ını toplamaya çalışıyorsun. Kendine bir kombinasyon yaratmaya çalışıyorsun. Eline giyebileceğin itemin haddi hesabı yok. Skill kullanımları çok farklı. Knight'tan çok daha farklı skill'ler var. Skill'ler çok farklı. Ve oyun seni şuraya sürüklüyor. Sen bunlara ulaşana kadar, bu raddeye gelene kadar, bu karakterini böyle kendi istediğin düzeye getirene kadar yıllar geçmiyor. Evet, Knight'taki gibi on sene uğraşmana gerek yok. Aylar geçiyor. Ama o karaktere ulaşana kadar senin canın sıkılmıyor. Çünkü oyun sana sürekli farklı bir şey sunuyor.
Farklı bir şey sunmasının yanı sıra oyundaki savaşlar, at yarışları, gelen etkinlikler, piyasanın değişimi, piyasanın yavaşlamaması, hani çok böyle hızlı yavaşlar ya mesela başka oyunlarda. Burada öyle bir şey de yok. Piyasa bozuldu diyorlar Rise'da, öyle oldu böyle oldu. Abi öyle bir şey yok. Benim bu oyunda güvendiğim tek şey şu. Bu oyunda bir tane server var bak. Bir ana server var. Official server gelecek şimdi. Official server gelince Vedo What We Want. Bu official server'ın yanı sıra Türkiye tarafına belki bir server daha gelebilir. Ama ne oynadığın belli. İki sene sonra nerede olacağın belli. altı ay önce Rise Online çıktığında Nisan on beş ayda bak on beş Nisan'da Rise Online çıktığında ben şu koordinatta şurada dursam, açık alfada, kapalı beta'da şu koordinatta şurada dursam, şu anki görüntüyü, şu anki oyundaki gelişmeyi aradaki farklarla karşılaştırsam inan bana dersin ki lan bir oyun iki senede, bir oyun altı ayda, bir oyun dört ayda, bir oyun bir ay içerisinde ne kadar bu fazla güncelleme, oyun düzeltmesi, ne kadar fazla patch getirebilir? Bu kadar fazla getirebilir abi. Adamlar gördükleri her hatayı karınca gibi çalışıp, karınca gibi çalışıp sürekli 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 düzeltiyorlar. Sürekli. Çoğul oyuncunun istediği oluyor. Geri kalan azınlıktakileri de test edip oyuna sunuyorlar. Ee, bir diğer oynamamın sebebi de şu. Ciddi söylüyorum valla. Takip et Instagram'dan beni. <clears throat> Beraber otururuz. Ben ısmarlarım sana kahve çay. Başka bir durum daha var oyunla ilgili. Rise Online'ı neden oynuyorsunla ilgili. Bir abi her şeyi geçtim. C Z, P K, Death Valley'i attın, onu attın, bunu attın, bütün karakterleri oynadın, dungeon girdin. Şimdi yeni dungeon geliyor, yeni bir sistem geliyor. Hadi ben de söyleyeyim buradan amına koyayım arkadaşlar. Yeni bir şey geliyor oyuna. Gittim ofise gördüm. Sürpriz olsun size de. Efsane bir sistem geliyor. Klan sistemi, klan güçlendirme sistemiydi, oydu, buydu falandı filandı. Hiçbirini mi yapmak istemiyorsun amına koyayım bak. Hiçbirini mi yapmak istemiyorsun bunların? Craft abi. Adamlar yani bir craft sistemi getirdi. Oyunu sadece bununla oynayan var. Bak ben mesela kırk level'ım. Serdar abiyle kastık. Oyunu sadece bunun için oynayan var. Buradan para kasanı var. Bununla keyif alanı var. Bunlarla uğraşanı var. Eğlenceli yani. Keyif veriyor adama. Belki bir yerde toplayıcılık sıkıcı oluyor ama.
Önünde bir sınır yok. Rise Online'da işte ben şunu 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 yaparken benim canım sıkılıyor dedin, git başka bir şey yap. Onu yaparken canın sıkıldı, git başka bir şey yap. Yapacak o kadar şey, haritalar o kadar büyük. O kadar fazla şey var ki aslında. Hani bir yandan da şey oluyorsun böyle. <clears throat> Oyundan sıkılamaz hale geliyorsun. Benim oyundan sıkılmamın tek sebebi Int Priest <laughs> çok pişmanım. <laughs> Hani bir canavar kesemiyorum. O ayrı bir olay. Gerçekten sıkıcı yani. Yalan söyleyeyim. Benim jobum sıkıcı. Bok gibi job. Her oyunda böyledir yani. Her oyunda price'lar sıkıcıdır. Ama yani baksana abi. Rise Online'ın grafiğine laf atıyor adam. Ya nasıl grafiğine laf atarsın şu oyunun amına koyayım ya. Şu adamın setine, kıyafetine, gövdesine bak bir gözünü sevdiğim. Kılıcına mılıcına bak, itemlerine bak ya. Bu oyuna bir insan nasıl laf atabilir ya? Grafik olarak bu oyuna bir şey söyleyemezsin. Oyun Unreal Engine dört lan. Unreal Engine dediğin senin yani dünyada sansasyon yaratmış bir oyun motoru. Ve bunu M M O R P G ile adamlar sana sunuyor optimize bir şekilde. Ve her şeyi geçtim. Diyorsun ya bana Rise Online oynamam için bir sebep var. Muhatabım, benim muhatabım, Rise Online'daki muhatabım, oyun görevlileri, oyun yöneticileri Türk abi. Benim muhatabım Türk ya. Ben adama derdimi anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorum. Benim daha fazla bir şey isteme gerek yok. Benim muhatabım elin Korelisi değil amına koyayım. Ya da elin Amerikalısı değil. Benim muhatabım benim adamım. Yıllardır beni tanıyan adam. Bilen adam. Ne istediğimi bilen adam. Ki en önemlisi bu. Ulan hangi M M O R P G'ye girseniz Türklere ayrı server açıyorlar siktirip gidelim diye. MENA serverlarına. Bizi almıyorlar lan. Bize ekstra Orta Doğu server'ı açıyorlar. Ulan M M O R P G oyunlarda bile Orta Doğu serverlarına itiliyoruz amına koyayım. Ben bu oyuna güveniyorum. Ben bu, bu ben bu oyunu dört senede oynasam bu oyun böyle devam edecek. Ben bunu bildiğim için bu oyunu oynuyorum. Benim için bu. M M O R P G budur. Ben M M O R P G, ben Black Desert. Black Desert benim için dünyanın en iyi M M O R P G'sidir. Bak Rise Online sponsorlu bir adamım. Şu an yayında söylediğim şey beni sponsorumdan edebilir. Black Desert benim için dünyanın en iyi M M O R P G'sidir. Ama Black Desert'ı iki ay oyna. iki ay oyunda yapacak bir şey kalmıyor. Kalıyor ama herkes bir şeyler yapıyor. Oyun boka sürükleniyor sürekli. Oyun bok gibi. Oyunun içi bok gibi. Yönetim o kadar kötü ki. O kadar kötü ki yönetim.
Kafayı yersin ya. İkinci muhatabı, abi muhatabın yok harbiden ya. Benim arkadaşım Black Desert'ta itemini yanlışlıkla çöpe attı. Oyun görevlerine yazdı. İtemi verdiler çocuğa. Yanlışlıkla ben çöpe attım, vermediler. Böyle bir şey olabilir. Birine veriyor, birine vermiyor. Ka- karar veriyor yani mesela. Ya bu oyun bitmez. Bu oyun sürer gider, anladın mı? Gider de gider, gider de gider. üç ay önce ne vardı bu oyunda? üç ay sonra ne var? Şimdi bunu da düşün. Ben bu oyunu oynayacağım. üç ay sonra bu oyunda neler olacak? Bak bu oyuna neler gelecek biliyor musun daha? Klan sistemi gelecek. Millet artık oyunu bitirmiş olacak neredeyse. İtemlerini dizmiş olacak. Her şey oturmuş, biraz böyle sıkılmaya başlayacak. Klan sistemi gelecek. Savaş sistemi gelecek. Bir sürü şey olacak. Bu savaş sistemi geldiğinde, klan sistemi geldiğinde hani farklı şeylerle karşılaşacağız. Kaleler olacak, onlar olacak, klan güçlendirmeleri olacak. Farklı bir kombinasyon var. Bir kombinasyon var. Herkes aynı değil. Kimse aynı değil. Herkesin farklı özellikleri var. Set bonusları var, onlar var, bunlar var, şunlar. Kimsenin karakteri aynı değil. Yani diyorsun ki oyunda Roach çok güçlü. Oyunda her şey çok, Roach çok güçlü. Öyle bir klan güçlendirmesi alırsın. Öyle bir kombinasyon dizersin ki diğer karakterler sana güçlü gelir, Roach güçlü gelmez. Metayı elinle kırabiliyorsun. Bir sürü item var, özellik var. Rün geliyor, işte item bağları kalktı, artı dokuzlar geldi. İstediğin skill kombinasyonları farklı skill'ler olduğu için bunların önüne geçebiliyorsun. Ama başka oyunlarda bir karakter meta olarak güçlüyse onun önüne geçemiyorsun. Burada önüne de geçebiliyorsun onun. Hani şimdi sen bana çıkıp diyebiliyorsun, ulan sen Rise Online'ı savunuyorsun falan. Arkadaşlar ben Rise Online çıkmadan bir ay önce beni sikseler Rise Online oynamam diyen bir adamdım ve bunu Rise Online yetkilileri de izlemiş. O zaman oynamazdım. Ama ben altı ayda bu kadar güncelleme görüyorsam, ben hatta yani oyun açıldı. Hani bir girelim bir deneyelim dedi. Video çektim. Oyun açıldı. Videomu çektim. Tamam mı? Droplar aktif bu arada. Videomu çektim. Aradan iki hafta geçti. üç hafta geçti. Lan adamlar yüz yetmiş tane güncelleme getirdiler. Ya dedim ki bu adamlar bu yoğunlukta server açmışken bu güncellemeyi koyuyorsa, çakıyorsa Allah bilir ileride ne yapacaklar? Sürekli yeni şeyler, sürekli yeni şeyler, sürekli yeni şeyler, yeni şeyler. Uğraşıyorlar, deli gibi uğraşıyorlar. Hani diyorsunuz ya, abi çok özür dilerim ama o sikik hesap makinenizden, tost makinenizden belki Rise Online oynayamıyorsunuz. Ben de zor oynuyorum. Benim bilgisayarım da donuyor. Benimki de donuyor.
Oyunun optimizasyonu çok kötü. Yok oyuncu. Bir tane iki bin yirmi ikide çıkmış oyunu aç. O bilgisayarla. Rise Online'ın grafikleri işte Rise Online'ın optimizasyonu çok kötü, oyun donuyor diyorsun ya. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi birde çıkmış bir tane oyunu aç. Oyunu açamazsın amına koyayım. Menüye giremezsin ya. Detroit Become Human'a giremiyorum. Dark Mitchell. Hayırlı olsun sponsorluğun ne alaka kanka? Zaten benim sponsorum bunlar. Bunu herkes biliyor. altı aydır sponsorum. Parti Sakatus. Bir de bana sor ya. Hoş geldin Kurudak inşallah. İnşallah Allah'ın izniyle. Hadi yirmi üç bin yedi yüz takipçi olduk arkadaşlar. Malis'i çaktım, ejderha pöfürttü. Verdim bir K L. Yeter şimdi size. Ejderha bir daha pöfürtecek. Zehirliyim, ejderhayı bana vursun. O adam öldü. O adam öldü. Öldü lan ejderha.